Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün bahsetmiştik TOKİ'nin sosyal konut projesinden. Bugün tekrardan bundan bahsedeceğiz çünkü dünkü bilgilendirme videomdan sonra TOKİ kendi sayfasında bazı güncellemeler yaptı. Ben de bu güncellemeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha net bilgiler sayfada yazılmış durumda. Ben de şimdi bu bilgileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünkü videoma da çok fazla sorular geldi. Aslında gelen sorular neredeyse çok fazla benzer sorular var. Videonun devamında, yani videonun tüm açıklamasında bu soruların cevaplarını bulabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca videonun açıklamasına da buradaki bilgilendirme formunu tamamen yazacağım. İsterseniz orada açıklamayı da okuyabilirsiniz. Yani bütün sorularınızın cevabı hem videoda hem de videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Bildiğiniz gibi proje 250 bin sosyal konut projesi kapsamından oluşuyor. Başvuru tarihleri de 14.09.2022 ile 31.10.2022 tarihi arasında değişiyor. Başvuruya önce de bulunmak ya da sonra bulunmak hiçbir şey fark etmiyor. Çünkü tamamen kura çekilişi yapılacak. Yani son günde başvursanız, aynı günde başvursanız hiçbir şey değişmiyor. Başvuruya nasıl yapabilirsiniz? Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası AŞ'ye ya da Türkiye Cumhuriyeti Halk Bankası AŞ'den başvuruda bulunabilirsiniz veya E-Devlet aracılığı ile de başvuruda bulunabilirsiniz. E-Devlet'te bu ara biraz sıkışıklık var. Başvuruda bulunamayabilirsiniz. TC numaramızın son numarasına göre işlemler devam ediyor. Bu 1-2 hafta böyle devam edecekmiş ama bundan sonra rutin bir şekilde devam edecek. Yani dediğim gibi çok fazla acele etmenize de gerek yok başvuruda bulunmak istiyorsanız. Çünkü 31.10.2022 tarihine kadar başvurma şansınız var. Başvuru bedeli 500 lira olarak belirlendi. Bunu da buradan söyleyeyim. 500 lira yatırdığınız takdirde kura size çıkmazsa da bu para size geri ödeniyor. Konut tipleri 2+1, 3+1 ayrımı olmadan proje bazında başvuru yapılacaktır. Yani burada başvurduğunuz zaman 2+1'den çıkabilir size, 3+1'de çıkabilir. Burada bir seçme şansınız bulunmuyor. Kurada tamamen konut belirleme kurasında belirlenecek. Başvurular 5 kategoride oluşuyor. Birinci kategori olan şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri. İkinci kategori olan en az %40 engelli vatandaşlarımız. Üçüncü kategori emekli vatandaşlarımız. Dördüncü kategori yaşı 18 ile 30 arasında olan genç vatandaşlarımız. Beşinci kategoride diğer alıcı adaylarından oluşuyor. Başvurusu toplanacak konutların ihalesi yapıldıktan sonra şerefiyeli satış fiyatları belirlenecek olup başvuru sahipleri arasında hak sahibi belirleme kurası belirlenecektir. Yani kurası çekilecektir. Burada mesela şimdi şerefiyeli satıştan bahsetmiş. Şerefiyeli satış nedir? Sizin kuraya girdiğiniz ev ya da işte katıldığınız ev artık muhitine göre ya da işte evin durumuna göre, evin katına göre, işte atıyorum Toplu taşımaya yakın mı? İşte deniz kenarı olabilir, göl kenarı olabilir. Bunlar evlerin fiyatlarını tamamen etkileyen etkenler. Bunlara göre evlerin satış fiyatları belirlenecekmiş. Yani şerefiyeli satıştan kastı bu. Satışa sunulan konutlar için kura çekilişi yapılması halinde kura yeri ve saati idarenin web sayfasında duyurulacaktır. Yani bu da büyük ihtimal TOKİ'nin web sayfasında yayınlanacak. Konutların adet, brüt metrekare, net metrekare ve fiyat bilgileri de projenin ihalesi yapıldıktan sonra kesinlik kazanacaktır. Yani bu bilgiler de şu an için net değil. Bunu da buradan tekrardan belirtmek istiyorum. Bunun gibi sorular da gelmişti çünkü. Proje yeterli talebin oluşmaması veya mücbir sebepler nedeniyle projenin gerçekleştirilmemesi halinde başvuru sahiplerine bilgi verecektir. Bunun ben olacağını tahmin etmiyorum. Zaten bugün başvurular başladı ve rekor düzeyde başvurular devam ediyor. Diğer bir sorular mesela çok fazla ödeme ile ilgili sorular gelmişti. %10 peşinat ve 240 vade ile satılacaktır. Buradaki yani hak sahiplerinin konutlar %10 peşinat ve 240 ay vade ile satılacaktır. Hak sahiplerinin konutlarına ait kalan borç bakisi ve aylık taksitler her yılın Ocak ve Temmuz aylarında olmak üzere yılda iki kez bir önceki 6 aylık dönemdeki memur maaş artış oranı dikkate alınarak idarece tespit edilen oranda artılacaktır. İlk dönemsel artış sözleşme tarihine göre idarece belirlenecektir. Yani memur maaşı artış oranına göre bu Ocak ve Temmuz aylarında olmak üzere yılda iki kez aylık taksitler artacak arkadaşlar. Taksitler sabit değil. Bunu da memur maaş oranlarına göre hesaplamanız gerekiyor. Memur maaş artış oranlarına göre hesaplamanız gerekiyor. Ödemelerle ilgili de çok fazla sorular gelmişti. Bu da burada sorun çıkan sorularınızın cevabı arasında yer alıyor. Taksit ödemeleri sözleşme tarihini takip eden ay itibariyle başlatılacaktır. Başvuru şartlarına da baktığımız zaman başvuru şartları dün biraz daha detaylı verilmemişti. Bugün daha detaylı veriliyor. İşte yine en başta Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekiyor. Proje il sınırları içerisinde bir yıldan az olmamak koşulu ile ikamet ediyor olması veya proje il nüfusuna kayıtlı olması gerekiyor. Yine çok sorulan sorulardan bir tanesi buydu. İşte 6 ay başka yerde oturmuş, 6 ay başka yerde oturmuş ama 6 ay daha oturacakmış. Tabii ki bunlar geçersiz sayılıyor. Yani proje il sınırları içerisinde en az bir yıldan az olmamanız gerekiyor ikametinizin. Ya da proje il nüfusuna kayıtlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani olmasanız bile proje il nüfusuna kayıtlı olmanız gerekiyor. Konut satın almak için başvuruda bulunanların kendileri, eşleri ve velayetleri altındaki çocukları üzerine Türkiye Cumhuriyeti sınırları dahilinde tapuda kayıtlı bağımsız konutların bulunmaması, kendileri, eşleri ve velayetleri altındaki çocukların daha önce toplu konut idaresinden konut satın almamış olması şartları aranacaktır.
Yani mesela yine burada da çok fazla bir soru gelmişti. İşte babasının adına bir tapu var. Aynı evde yaşıyor ama kendisi de mesela eğer eşiyle aynı evde yaşıyorsa o başvurabilir mi? Evet, başvurabiliyor arkadaşlar. Burada öyle bir ibare yer almamış ama işte babasıyla yine genç çocuk işte 18 yaş ve 30 yaş arasında mesela aynı evde oturuyorsa yine babasının adına tapu varsa o başvuruda bulunamıyor. Çünkü zaten babasının adına bir tapusu mevcut. Ben buradan bunu anladım açıkçası. Hani yanlış yönlendirme de yapmak istemiyorum ama kendileri, eşleri ve velayetindeki altındaki çocukları üzerine Türkiye Cumhuriyeti sınırları dahilinde tapuda kayıtlı bağımsız konutların bulunmaması gerekiyor. Yani burada anne babanızla ilgili bir cümle yazmıyor ama dediğim gibi yine net bilgi almak için TOKİ'ye başvurmakta fayda var. Aylık hane halkı gelirinin kendisi, eşi ve 18 yaş altı çocukları dahil en fazla net 16.000, İstanbul için bu 18.000 lira. Yani İstanbul'da 18.000, diğer iller için en fazla net 16.000 olması gerekiyor. Eğer bu tutardan yüksek tutarda aylık net geliriniz varsa başvuru yapamıyorsunuz. Bir hane halkı adına, yani kişinin kendisi ve eşi adına yalnızca bir adet başvuru yapabilecektir. Birden fazla başvuru yapılması durumunda başvurular geçersiz sayılacaktır. Yani bir evde 4 kişi de olsanız sadece bir tane başvuruda bulunabiliyorsunuz. Başvuruları yapacak vatandaşlarımızın 18 yaşını tamamlamaları gerekiyor. Genç kategorisine 14.09.1992 tarihinden sonra doğan vatandaşlarımız müracaat edebilecektir denmiş. Şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri kategorisine TOKİ ve Sosyal Güvenlik Kurumu sisteminden hak sahipliği onaylananlar başvuru yapabilecektir. Sözleşme aşamasında konut başvurusu yapılan il sınırları içerisinde son 3 yıldır oturuyor olduklarına dair adrese dayalı nüfus kayıt sisteminden alacakları belge veya başvuru yapılan il nüfusuna kayıt olduklarına ait belge istenecektir. Tabii ki bu sadece şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri kategorisine giren kişiler için geçerli. Şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri kategorisinden bir kez konut satışı yapılacaktır denmiş. Başvuruları videonun başında söylemiştim. Bankadan ya da e-devlet üzerinden yapabiliyorsunuz. Bu da yine gelen çok sorulardan bir tanesiydi. Bankadan başvurmak isteyenler nüfus cüzdanı ile birlikte projenin bulunduğu ildeki yetkili banka şubesinde başvuru ve satın alma taahhütnamesi imzalayacaktır. Şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri TOKİ ve Sosyal Güvenlik Kurumu sisteminden hak sahipliği onaylananlar sadece yetkili banka şubelerinden başvuru yapabilecektir. Engelli vatandaşlarımız Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından verilen kimlik kartının fotokopisi veya tam teşekküllü bir devlet hastanesinden alınmış en az %40 engelli olduğuna dair geçerli bir sağlık heyet raporuna ait belge ile başvuru yapabilecektir.
18 yaşından küçük engelli çocuğu olan anne veya baba kendi adına engelli kategorisinden başvuru yapabilecektir. Yani çocuğunuz 18 yaşından küçükse, engelli ise, raporu da varsa yine siz engelli kategorisinden başvuru yapabiliyorsunuz. E-Devlet üzerinden başvuranlar kimlik kartı fotokopisi veya belgeyi sözleşme aşamasında ibraz edeceklerdir. Emekli vatandaşlar Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınan emekli kimlik belgesi veya emekli olduğunu gösteren belge ile başvuru yapabileceklerdir. Vefat eden emeklinin emekli olmayan eşi de başvuru yapabilir. Vefat eden emeklinin aylık maaşını alan kızları hariç E-Devlet üzerinden başvurulanlar sözleşme aşamasında ibraz edeceklerdir. Diğer bir başvuru yöntemi yine E-Devlet üzerinden. O şu an için biraz daha karışık çünkü sayfada çok fazla yoğunluk var. Ayrıca TC kimlik numaranızın son rakamına göre şu an işlemler ilerliyor. Ama yine de E-Devlet üzerinden başvuruda bulunmak için de Toplu Konut İdaresi Başkanlığı hizmetleri arasında yer alan konut iş yeri başvuru hizmetiyle başvuru yapabilmektedir. Başvuru ekranında ve ilan metninde başvuru şartları ile ilgili bilgilendirme yer almaktadır. E-Devlet üzerinden projeyi seçerek başvuru yapabilirsiniz. Başvuru durumunuzu E-Devlet başvuru listesi ekranından da takip edebilirsiniz. E-Devlet başvuruları ise 28.10.2022 tarihinde sona erecektir. Yani son başvuru E-Devlet'ten 28.10.2022 arkadaşlar. E-Devlet üzerinden engelli ve emekli kategorisinden başvuranlar için sözleşme aşamasında engelli veya emekli olduklarına dair belge istenecektir. E-Devlet kanalıyla başvurularda SMS ile iletilecek başvuru sahibi adına açılmış IBAN hesabına başvuru ücretinin belirlenen süre içerisinde EFT, havale, ATM ve bunun gibi yatırılması gerekmektedir. Aksi halde mevcut başvuru iptal edilecektir. Bazı başvuran arkadaşların SMS'leri geç ulaşabilir. O yüzden bunu da beklemek gerekiyor arkadaşlar. Başvuru işlemlerini E-Devlet üzerinden yapan vatandaşların başvuru işlemleri yukarıda belirtilen şekilde tamamlanacak olup ayrıca banka şubelerinden başvuru için işlem yapmasına gerek bulunmamaktadır. Yine şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri başvuruları sadece banka şubesinden alınacaktır. KDV ödemesiyle ilgili bir ibare var. Anahtar teslim tarihinde 3065 sayılı KDV kanunu kapsamında geçerli KDV oranı üzerinden tahakkuk edecek katma değer vergisi tutarı peşin olarak tahsil edilecektir denmiş. Devir işlemlerinde de hak sahibi olup sözleşme imzalayanlar konutlarını borçları bitirene kadar devredemeyeceklerdir denmiş. Yani bir projeye başladığınız zaman borcu da ödemeyi siz başladığınız zaman bu borcu ya da konutu başkasına devredemiyorsunuz.
Proje ile ilgili hangi ilde hangi projeler var? Bunlar da tamam TOKİ'nin internet sayfasında yer almaktadır arkadaşlar. Bütün illere ait işte ili, ilçesi, proje adı, kaç tane konutun adeti olduğu, banka hangi banka, başvuru dönemi burada belirtilmiş. Yine TOKİ sayfasından bunları tek tek kontrol edebilirsiniz. Şu an baktığım zaman işte Adana var, Adıyaman, Afyonkarahisar, Ağrı var, Aksaray var, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bartın, Batman, Bayburt, Bilecik, Bingöl, Bitlis, yani birçok ilde görmüş olduğunuz gibi projeler mevcut. İstanbul'da da tabii ki çok fazla var. Dediğim gibi buradaki artık nerede oturuyorsanız buradaki proje sayfasından başvurmak istediğiniz projeyi siz de seçebilirsiniz. Yani buradaki konut sayılarına yazan görmüş olduğunuz gibi konut adetleri işte 500, 500, 4100 gibi rakamlar mevcut. Artık şansınız hangisi ise umarım sizin de eğer eve ihtiyacınız varsa da umarım size de ev çıkar, kurada da olumlu bir şekilde sonuçlanma alırsınız. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bütün sorularınıza bu video cevap vermiştir. Dediğim gibi videoyu dikkatli dinlediyseniz de bütün sorularınıza cevap bulacağınızı tahmin ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.